Merhaba arkadaşlar. Bunu çalıştığım yerde ağaçtan kopardım. Arkadaşlarımın hepsi fare sanıp korktu. Belki annem de korkar diye depoya getirdim. Baktım etrafı temizliyor, çaktırmadan makinenin üstüne koy. Ne, ne olacak diye beklerken ne diyebilir bu ne? Bu kadın hiçbir şeyden korkmuyor. İki yastık yapacakmış iki gözümün çiçeği. Zırlanıp hangisinden başlasam diyor. Pamuklar tertemiz yıkanmış, mis gibi kokuyor. İşte olay bu, yıkarlarsa temiz oluyor. Bu niye çalışmıyor ya diyor. Fişini takmazsan çalışmaz tabii anneciğim. Pamuk kabartmaya başlıyor. Bir taraftan da yumuşatıcıyı ne kullanıyorlar acaba diye söyleniyor. Müşteri gelince soracakmış Allah'ım ya Rabbi ya. Abarmış haliyle yan yana koydum, oh mis gibi valla. Açılın geliyor Allah Allah Allah. Annem umutlarını hayallerini bir köşeye toplayıp doldurmaya başlıyor. Olacak olmayacak bütün hayallerini doldurduktan sonra Allah'ım ne olur olsun diye yerlere yatıyor. Müşterinin pamuğu az olduğu için bin iki yüz gram istemiş. Normalde bir buçuk kilo koyuyoruz biz yastıklara. Eliyle iki üç pışpışlıyor, bu sefer dövmüyor. İçinde pamuk çok az zaten diyor. Bu kadar yeterli diyor kendileri. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.